Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz, bitirmiş olduğum yazmalardan ve bazı modellerin 2025 fiyat bilgilerini nacizane vermeye çalışacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Evet arkadaşlar, bugün bitirmiş olduğum yazmalardan, yani kendi fiyat bilgimi vermeyeceğim tabii ki de. Herkes kendi el emeğinin fiyat bilgisini işçiliği çıkararak oluşturabilir. Nacizane ben de Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın belirlediği malzeme dahil veya hariç olarak belirlediği fiyat bilgilerinden sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bunları sonrasında verelim. Göstereceğim birazdan. Sırasıyla şöyle küçük küçük modellerden gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var. Bütün göstereceğim modellerin yapımları sayfamda mevcut arkadaşlar. Aşağılardan bakıp bulabilirsiniz. Numara sayısını bilmiyorum. O yüzden araştırıp bakın lütfen. Bu şekilde bir oyamız var sıralı. Kolay görünse de bu sıklıkta olursa, ortalama bir işçiliğiniz varsa arkadaşlar en az 1300 TL'den başlamalıdır. En az. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatların üzerinde, acemiyseniz de bu fiyatların altında, yani 500-600 TL'lerden yapabilirsiniz. Herkesin işçilik ücreti aynı olmamalıdır arkadaşlar. İğne oyası lükstür, yaptırması da lükstür arkadaşlar. İhtiyaç değildir. Lütfen bunu bilerek iğne oyasının fiyatlarına yorum yapalım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz örnek almak isterseniz. Alın, yapımlarını da bu şekilde sayfamdan bulabilirsiniz. Bir diğer modelimiz şu şekilde. Şöyle bakın. Güzel bir sıralı modelimiz var. Şurada da ışık yanıyor ama. Bu şekilde bir sıralı oyanın fiyatı arkadaşlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa bu neyi kapsıyor? Seyrek bir zürafa yapıyorsunuzdur. Böyle sıkı yapmıyorsunuzdur. Yani çok güzel işçilikle ortalama bir işçiliğin fiyat yani farkı belirgin oluyor arkadaşlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa bu sıklıkta yapacaksanız en az 1300 TL'den yapılabilir. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatların üzerinde, ortalamanın da altında acemi bir işçiliğiniz varsa da 500-600 TL'lerden bunu da yapabilirsiniz. Yani bu çok yakın yapıldığı için bu fiyatlar. Seyrek yaparsanız fiyatları bir tık aşağıya çekebilirsiniz. Müşterilerinize de o şekilde verebilirsiniz. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarıma da ekran görüntüsü. Bunlar benim örnek mendilim olduğu için arkadaşlar, üst üste yığılmaları olduğu için ütü yapamadım. Hemen bir fiyat videosu çekmek istediğim için. Şöyle de bir boncuklu oyamız var. Çok trend, çok şık bir model. Böyle bir oyanın fiyatı da arkadaşlar en az 1200 TL'den başlayabilir. Yani bu sıklıkta yaparsanız tabii ki seyrek yapıldığında şu üstleri güzel olmuyor. 1200 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse artırabilirsiniz fiyatını. 1500 civarı da olabilir arkadaşlar. Acemiyseniz de bu fiyatların altına yapın. Ortalama olarak veriyorum zaten. Yani ortalaması 1300-1500 TL olan bir işçiliğin, acemiyseniz de bu fiyatın yarısına neredeyse yapmalısınız. İşçiliğiniz güzelse de tabii ki de 1500 TL'nin bir tık üzerine yapabilirsiniz. Böyle bir boncuklu model. Sırada şöyle bir sıralı modelimiz var. Kayalı, çok sıkı. Bakın hiçbir boşluğu yok. Böyle bir model ortalama bir işçiliğiniz varsa 1400 TL'lerden yapılabilir. Bu fiyatları ben kendim uydurmuyorum arkadaşlar. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın oluşturduğu bir piyasa fiyatıdır. Bunu ben hani piyasaya ben bu fiyatları sürüyormuşum gibi algı oluşturmayın lütfen. Ben sizlere aktarıyorum sadece bildiklerimi. Toplu bir model göstermeli video olsun diye, bilgi amaçlı. En az 1400 TL'den başlar. Acemi bir işçiliğiniz varsa bu fiyatın yarı fiyatı olmalıdır. Adaletli olmasını istiyorsanız. Bu fiyatlar bir de benim kendi fiyatlarım değil arkadaşlar. İşçiliğiniz düzgünse bu fiyatların, yani 1400 TL'nin de üzerinde bir fiyat verilebilir. Evet. Şöyle bir rüzgar gülü diye adlandırdığım çok trend bir model var. Çok çok güzel renklere yapılan, yani desenli yazmalara da yapılıyor. Çok şık oluyor. Muhakkak yapın arkadaşlar. Bu modellerin hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. Bulup yapın lütfen.
isimlendirmiştim bazı modelleri. Bunu Rüzgar Gülü model olarak izleyebilirsiniz. Numarasını hatırlamıyorum arkadaşlar. Her gün video çektiğim için videonun numarası aklımda kalmıyor. Böyle bir modelin fiyat bilgisi de en az 1400 TL'den başlayabilir. Çünkü gördüğünüz gibi sıkı aralıklarla yapılmış bir model. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatın üzerinde, işçiliğiniz acemiyseniz de bu fiyatların yarı fiyatına yapabilirsiniz. 500, 600, 700 civarı. Şöyle bir model göstereceğim. İnanılmaz beğenildi sayfamda. Çok güzel. Kendim tasarladığım bir model. Çok da sipariş yaptığım bir modeldi zamanında. Bu rengi de uyarladım. Gerçekten çok güzel oldu. Dut modeli diye sanırım. Dut yaprağı diye, evet. Dut yaprağı diye sayfamdan bulabilirsiniz. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz bulmak için ya da model çıkarmak için. Bu şekilde bir oyanın fiyatı da en az arkadaşlar, şu hani dutları bilirsiniz, sinek kanatlarından oluşuyor ve bu sıklıkta en az 1500-1600 TL'lerden başlamalıdır. Ortalama bir işçiliğiniz varsa, işçiliğiniz güzelse bu fiyatların üzerinde, işçiliğiniz acemi ise, yeni öğreniyorsanız yarı fiyatlarında, yani 600 TL'lerden yapabilirsiniz. 500-600 TL'lerden yapabilirsiniz. Verdiğim fiyat bilgileri de sadece el emeği fiyat bilgileridir arkadaşlar. Yazma haricinde. Şimdi şu da çok çok sevildi sayfamda. Kendim de sipariş yaptım. Instagram sayfamda bitmiş hali de var. Çok şık, çok güzel bir model oldu gerçekten. Yapımı da çok zevkli. Güzel ilerliyor. Yaprak modeli olarak geçiyordu ama ne yaprağı olarak yaptığımı bilmiyorum sayfamda. Bu şekilde şu renginden, profil resminden modeli bulabilirsiniz. Sayısını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı da en az 1700 TL'den başlamalıdır. En az. Çünkü gerçekten dolgulu çiçekleri, araları bakın sinek kanatlı kayalar var. En az 1700 TL'den başlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa. Acemi bir işçiliğiniz varsa da bu fiyatların yarı fiyatlarını, yani 800 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse tabii ki de bu 2000'leri de bulur arkadaşlar. Gerçekten güzel ve ağır bir model.
Şöyle bir de şu modelimiz var. Bunu da çok beğenerek yaptım. Çok güzel bir model oldu. Şöyle bakın. Bunun da fiyatı en az 1500 TL'den başlar arkadaşlar. Çok sıklıkta gösterdiğim tüm modelleri gördünüz. Hiçbir boşluğu yok. Hiçbir seyrekliği yok. Bu fiyatlardan başlar. İşçiliğe göre artar. Acemiyseniz de bu fiyatların çok çok altına, yarı fiyatına yapılabilir. Yani 700 TL'lerden. Yani 3 tane fiyat bilgisi veriyorum arkadaşlar. Yani en adaletli, işçiliğinize en uygun olanı söyleyebilirsiniz müşterilerinize. Yani bu fiyatlar müşteriye çok geliyorsa ne yaparsınız? Çiçek sayılarını azaltabilirsiniz. Şu kaya sayılarını fazlalaştırarak bu şekilde bir alternatif sunabilirsiniz. Evet. Şöyle de bir salkım modelim var arkadaşlar. Salkım modeli olarak da yazıyordu sayfamda. Bulabilirsiniz. Çok şık, çok güzel bir model. Ben çok beğenerek yaptım. Ve yapımı da çok zevkli ilerliyor. Bu sıklıkta ortalama bir işçiliğiniz varsa bunun da fiyat bilgisi 1600 TL'lerden yapılabilir. İşçiliğiniz acemi ise bu fiyatların yarı fiyatlarına, işçiliğiniz güzelse de 1500 TL'nin üzerinde yapabilirsiniz. Yani üzeri fiyat bilgileri, yani işçiliği güzel olan arkadaşlarımın net bir fiyat bilgisini veremiyorum maalesef. Hangisi adaletli geliyorsa bu fiyatların ortalamanın bir tık üzerine. Zaten siparişi yaptığınızda verdiğiniz fiyat bilgisi az geliyorsa bir dahaki seferki fiyatı bir tık daha artırıp yapıyoruz. Bizler de aynı şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Deneme yanılma, yani direkt bir fiyat bilgisi vererek gerçekten oluşmuyor fiyatlar. Yani bu neye göre değişiyor? Bir yazmayı bir haftada bitiriyorsanız normal bir yazmayı, böyle zorlaşan bir modeli de 10 gün sürüyor arkadaşlar. O yüzden fiyat bilgisi bir tık bir dahaki sefere artabiliyor. Deneme yanılma oluyor maalesef. Bizlerde de bu gerçekleşiyor. Bir diğer modelim de bu şekilde ahududu olarak yayınlamıştım. Çok çok beğenilmişti. Yapımı da çok kolay. Böyle çıtı pıtı bir model gibi görünse de gördüğünüz gibi çok sık olduğu için bu fiyatta 1400 TL'den başlayabilir. Çünkü bu sıklıkta olursa.
İşçiliğiniz güzelse bir tık üzeri, acemiyseniz de yarı fiyatlarına yani 600-700 TL'lerden yapabilirsiniz. Sadece işçilik ücreti, yazma fiyatını da üzerine eklerseniz. Evet, şöyle meşhur trend modelim Yalancı Gonca Gül arkadaşlar. Bunu yapmayan kalmadı. Çok çok beğeniliyor. Çok çok seviliyor. Kendim de dahil olmak üzere birçok sipariş yaptım, bitirdim. Çok beğeniliyor. Kalıp gibi çok güzel bir model. Tasarımı bana ait arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bilmiyor Instagram'da ama tasarımı bana ait. Çok çok siparişler aldırdı. Hala da aldırmaya devam ediyor bu modelim. Bunun fiyatı arkadaşlar, ortalama bir işçiliğiniz varsa bunun en az 1600 TL'den başlamalıdır. En az. Çünkü gerçekten çok sıkı. O yüzden bunun işçilik ücreti 2000'i de geçer. İşçiliği güzel olan arkadaşlarımın. Acemiyseniz de 800-900 TL'lerden yapılabilir gerçekten. Kendinize uygun, işçiliğinize uygun en adaletli fiyat bilgisini işlediğinizde ortalama olarak aşağı yukarı fiyat bilgisini çıkarabilirsiniz ortaya. Şöyle de bir lalemiz var. Osmanlı lalesi olarak isimlendirdiğim çok şık, çok zarif bir model arkadaşlar. Böyle oyalarda arkadaşlar, hani bunlar zor, evet. Aralarda boşluk veriliyor. Bu da bir avantaj oluyor. Ama tabii ki de gördüğünüz gibi iki tane çiçekli olduğu için böyle bir yazmayı da en az 32 çiçekli olarak yapılıyor. Bu da ortalama bir işçiliğiniz varsa en az 1800 TL'den yapılabilir. Benim uydurduğum fiyat bilgileri değil arkadaşlar. Hep üzerine basarak söyleyeyim ki video atladıkça izlemeyip linç tayfası yazıyor yorumlara, görüyorum. Kendim uydurduğum fiyat bilgileri değil arkadaşlar. Instagram'da sayfaları olan bu işi yapan arkadaşlarımızın belirlediği fiyat bilgileridir bunlar. Ben de nacizane sizlere bazı model, benzer modeller vardır. Aşağı yukarı akıl yürütürsünüz diye öneri olarak sizlere bu fiyatları sunuyorum.
En az 1800 TL'den başlar. İşçiliğiniz acemi ise bu fiyatların yarı fiyatlarına yapmalısınız. Yani 1000 TL'lerden olabilir. İşçiliğiniz güzelse tabii ki de 2000'leri de geçer bu model arkadaşlar. Yani işçiliği güzel olan arkadaşlarımın net fiyat bilgilerini vermiyorum. Gerçekten linçleniyor. İğne oyası lükstür, yani yaptırması lükstür, bir ihtiyaç değildir. Eğer çok geliyorsa kendiniz öğrenebilirsiniz. Kurslara gidip ya da bu şekilde videolar izleyerek birçok arkadaşımız öğrendi. Sizler de öğrenebilirsiniz. Nacizane bu da bir tavsiyedir. İğne oyası lükstür. Üzerine basa basa söylüyorum. Evet. Bir sonraki en trend bu aralar en trend modelim Gonca Gül, bu şekilde rokokolu gonca. Çok şık, çok güzel. Çok çok siparişler alınıyor. Çok mutlu oluyorum bu şekilde. Bakın. Kendim de yapacağım bundan siparişim var. Çok güzel, çok şık bir model. Ütülendiğinde de asla bozulmuyor. Rokokoyu rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Şöyle. Yapımı da var arkadaşlar sayfamda. Eğer rokokoyu yapamıyorsanız şu şekilde de lale olarak veya gonca olarak ne olarak biliyorsanız bu şekilde de yapımı mevcut. Aynı video içerisinde ikisini de gösterdim. Hangisi size kolay geliyorsa onu yapın arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı da en az 1600 TL'lerden başlayabilir. En az 1600-1700 TL'lerden başlayabilir. Ortalama bir işçiliğiniz varsa. Ortalama işçilik neyi kapsıyor arkadaşlar? Kesinlikle zürafadan başlıyor ortalama işçiliğin ücreti belirlemesi. Çünkü seyrek bir zürafa zemini üzerine yapıyorsanız üzeri de seyrek oluyor arkadaşlar. O yüzden ortalama bir işçilik buna isimlendiriliyor. İşçiliğiniz temiz işçilik varsa bu fiyatlardan ortalama olarak yapabilirsiniz. Acemiyseniz de bu fiyatların yarı fiyatları olarak 800-900 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse tabii ki de 2000'leri de geçer. Net bir fiyat bilgisi vermiyorum. İşçiliği güzel olanları zaten kendileri bitirdiği zaman anlıyorlar 2000 TL'nin üzerinde olabileceğini. Şöyle de bir kuşburnu oyam var. Gerçekten çok tatlı, çok güzel. Yapımı da çok zevkli ve kolay bir model arkadaşlar. Bu sıklıkta ortalama bir işçiliğiniz varsa en az 1500 TL'lerden yapılabilir.
Çünkü Keloğlan. Yani eli alışkın olanlar için gerçekten çok kolay bir model. Ama eliniz alışkın değilse de bu fiyatlardan ortalama olarak yapabilirsiniz. Bakın şuralarda yaprakları falan da var. Bu sıklıkta yaparsanız bu fiyatlara, acemiseniz yarı fiyatına, işçiliğiniz güzelse de bir tık üzerine yapabilirsiniz. Ve bir sonraki modelim meşhur minyatur çiçekli modelim arkadaşlar. Bakın kırıştı buruştu, asla bozulmadı. Bunun da püf noktası kanalımda mevcut. Ne olarak isimlendirmiştim bunu ben? Lale miydi? Değildi. İsmini unuttum şu an arkadaşlar. Yakın zamanda yaptığım bir model. Profil resminde şu renkleri zaten anlıyorsunuz. O hangi video olduğunu. Petunya'ydı sanırım. Şu an aklıma geldi. Evet, petunya olarak minyatur petunya çiçeği olarak sayfamdan bulabilirsiniz. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama bir işçiliğiniz varsa arkadaşlar. Yani bu çok riskli bir model. Bunu güzel yapmazsanız gerçekten yapışır ve hiçbir işe yaramaz. Yani dediğim gibi bunu izleyerek yapmanız gerekiyor. Püf noktalarını almanız gerekiyor. Tabii ki de bundan daha güzel işçilik çıkarabilirsiniz. Ben videonun karşısında bu kadar yapabiliyorum ama ona rağmen bakın hiç bozulmadı. Püf noktasıyla gerçekten çok güzel bir model çıkıyor ortaya. Ortalama bir işçiliğiniz varsa böyle bir bu sıklıkta model en az 1700 TL'den yapılabilir. En az. Yani bunlar benim belirlediğim fiyat bilgileri değil. Üzerine basarak söylüyorum arkadaşlar. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın belirlediği ortalama fiyat bilgileridir. Acemiyseniz de bu fiyatların yarısına yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse de 2000'leri de geçer arkadaşlar. Benden söylemesi. Evet. Şöyle bunlara geçelim arkadaşlar. Siparişlerim olan modellere. Bu yazmalar binlerce yazma. Kodları yok arkadaşlar. Yapılışları sayfamda mevcut. Kendi fiyat bilgimi kesinlikle vermiyorum. Yani bu bir piyasa oluşturmak adına yanlış bulduğum için kendi fiyat bilgim değil. Bunun altını çizeyim.
Ortalama bir işçiliğiniz varsa, ortalama işçilik neyi kapsıyor? Öncelikle zemindeki zürafanın sıklığı veya seyrekliği arkadaşlar. Ortalama işçilik, temiz işçilik, yani büyük pırpırlar yapıyorsanız, yani isimlendirmeyeyim fazla ama ortalama işçilik kendini belli ediyor. İyi bir işçilik de kendini belli ediyor arkadaşlar. Bunun bir ortalama olarak fiyat bilgisi en az 1900-2000 TL'dir arkadaşlar. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatların üzerinde net bir şekilde söyleyebilirim. Acemiyseniz de bu fiyatların yarı fiyatlarına, yani 1000 TL'lerden yapabilirsiniz. Yapılışı da mevcut sayfamda. Hasbahçe papatyası olarak isimlendirdim. Çok güzel bir papatya çünkü. Bu da benim tasarımım bir çiçektir. Oya sepetim ustam bu zeminin üzerinde modelimi şahlandırdı diyelim. Kendisine teşekkür ederim. Çok çok siparişler alınıyor bu modelden de. Şöyle bir modelim var. Bundan inanılmaz fazla siparişler aldım, yaptım. Çok şık, çok güzel bir yaprak modeli. Bu şekilde bir oyada en az tabii ki de gördüğünüz gibi birçok işçiliği var. Bu da en az 2000 TL'den başlayabilir. İşçiliğiniz güzelse artar. Acemiyseniz de bu fiyatların yarı fiyatına yapabilirsiniz. Yazmalar binlerce müşterimin gönderdiği, kodları yok arkadaşlar. Ama ip numaraları, yapılışları kanalımda mevcuttur diyelim. Şöyle de bir dağ karanfili modelimiz var. Çok çok eski bir model. Çok otantik, çok çok siparişler yapılan, böyle ip üzerinde satılabilen görüyorum var bunlardan arkadaşlar piyasada. 36 çiçek olarak yaptım. Şöyle bakın, yapılışı da daha karanfili olarak sayfamda mevcut arkadaşlar. Bunun da fiyatı en az 2000 TL'den başlamalıdır. Yani bu dediğim gibi kendi fiyat bilgilerim değil, kesinlikle benim oluşturduğum fiyat bilgileri değil arkadaşlar. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarım oluşturduğu, yani malzemedir, işçiliktir. Bu tabii ki de hepsine etkendir. El emeğinin karşılığı yok arkadaşlar. O yüzden bu fiyatlardan başlar diyelim.
Altın mı satıyorsunuz diyenlere evet, bu bir göz nurudur. Yaptırması lükstür, ihtiyaç değildir. Şöyle bakın, rengi uzaktan göstereyim. Çok güzel bir vişne rengi sanırım. İğne oyası lükstür. Üzerine basarak söylüyorum. Eğer çok geliyorsa yapın, öğrenin arkadaşlar. Tavsiyem bu olabilir ancak. Bu da nar çiçeği modelimiz arkadaşlar. Tasarımcısı Ayşe'nin iğne oyalarıydı sanırım. Çok çok şık bir model sundu bizlere. Oya Sepeti ustam da bizlere anlattı. Piyasaya sürdü bu modeli. Ben de yararlandım. Sanırım 40 tane çiçek var bunda toplamda. Yine bu da aynı 2000 TL'lerden başlar. İşçiliğiniz ortalama bir işçilikse, güzelse tabii ki de bu fiyatların üzerinde olmalıdır. Acemiyseniz de bu fiyatların yarı fiyatları olarak yapabilirsiniz. Yapıyorsanız İnşallah bu fiyatlar. Fiyatlarımız bu şekilde, nacizane fiyat bilgileri verdim arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz, yararlanırsınız. Benzer modelleri birbirlerine eş tutarak fiyatları ortalama olarak çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz modellerimin devamı için bütün modellerin yapımı kanalımda mevcut arkadaşlar. Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. Ve sizlere hevesle yeni modeller üretmeye devam edebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.